Evet, aslında genel olarak çocuğun kendi evinde, kendi ortamında büyütülmesi tabii ki daha sağlıklıdır. Babaanne tabii yakın oturuyorsa, gelip bakabiliyorsa en güzeli budur. Ama annenin çalışma saatleri, iş yerinin yakınlığı, uzaklığı, babaannenin sağlığı, özel yaşamı, anne ile ilişkilerinin yakın ve sağlıklı olması bu durumda çok önemlidir. Peki her zaman bu şartlar sağlanamayabilir. O zaman babaanne kendi evinde bakabilir. Ancak anne babanın çocuğu akşamları alıp eve götürmesi daha uygundur. Yani gündüz babaannede kalır, akşam eve getirilir. Ama tabii bu da kolay bir şey değil. Her sabah çocuğu hazırlayıp oraya götürmek, akşam iş çıkışı tekrar almak. Burada yine mesafeler ve saatler işin içine girer. Bu arada babaannede olduğu zaman çocuğu, daha büyük çocuk olduğu zaman anne her gün telefonla aramalı birkaç kere. Evden çıkmadan sabah ve hatta akşamdan çocuğu duruma hazırlamalı. Yarın babaanneye gidiyorsun, ben seni arayacağım, telefon edeceğim, sonra akşam seni alıp eve getireceğim eğer getirecekse. Orada ne kadar kalacağını açık ve net bir şekilde çocuğa anlatmalıdır. Çocuğun kafasının karışık olmaması gerekir. Bazı aileler çocukları pazar akşamı bırakıp, mesafeler uzun olduğu için cuma akşamı alıyorlar. Bu tabii tercih ettiğimiz bir durum değil. Ama bu durum şartsa, başka bir imkan yoksa anne resimlerle, görsel olarak ne gün kalıp, ne gün oraya gidip, ne gün alınacağını çocuğa netleştirmelidir. Bir annem vardı benim, tren yapmıştı. Trenin üzerine pazartesi, salı, çarşamba, perşembe babaanneyle olan resimlerini yapıştırmıştı. Ve cuma günü çocuğu alacağı gün oraya kendisinin anne babanın resimlerini yapıştırmıştı. Ondan sonra hiç çocuk sorun çıkarmamış. Çünkü ne zaman alınıp ne zaman bırakılacağını öğrenmiş.